Merhaba sevgili öğrenciler. sekizinci sınıflar, L G S yolcuları, bu video sizin için. Bugün sizinle altı yüz soruda L G S'de ilk dönem tekrarı soru bankasını yakından tanıyalım. Bu kitap toplam iki yüz, bu kitap toplam iki yüz kırk sayfa, sözel ve sayısal bölüm olmak üzere iki bölümden oluşuyor. Sözel bölümde Türkçe, İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük, din kültürü ve ahlak bilgisi ve İngilizce her birinden yüzer tane olmak üzere toplam dört yüz soru. Sayısal bölümde matematik ve fen bilimleri derslerinden her birinden yüzer tane olmak üzere toplam iki yüz soru. Kitabın toplamında altı yüz soru bu kitapta sizleri bekliyor. Evet, bu kitapta her dersin sorusu birden yüze kadar numaralandırılmıştır. Ama soruların aralarında hangi konularla ilgili e, soru çözeceğinize dair başlıklar var tabii ki. Diyelim ki Türkçe'de cümlede anlam sorusu çözmek istiyorsunuz. yüz sorunun içinde arayıp cümlede anlam sorusunu bulmaya çalışmayacaksınız tabii ki. Ara başlıklarla konu başlıkları size hatırlatılmış olacak. Biliyorsunuz ilk dönemin sonuna geldik. İkinci dönemde daha tempolu bir çalışma süreci bekliyor bizi. Çünkü sınav adım adım yaklaşıyor. İkinci döneme eksiksiz geçmek için özellikle sömestr döneminde ilk altı yüz soru bankasını değerlendirmenizi tavsiye ediyoruz. Sayısal bölümü baktığımızda L G S ile aynı doğrultuda çözümü de oldukça keyifli olacak. Yeni nesil soruların bizi karşıladığını görüyoruz. Peki bu sorulardan çözemediklerimiz olursa çözümlere ulaşabilir miyiz? Tabii ki ulaşabiliriz. Hızla çözüm uygulamasından hemen sizinle çözümlere nasıl gideceğimize bakalım. Telefonunuza indirdiğiniz Hızla Çözüm uygulamasından öncelikle içinde bulunduğumuz iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim yılını seçiyorsunuz. Sonrasında sınıf seçiyoruz. Sonrasında altı yüzleri seçiyoruz ve ilk altı yüzü tıklıyorum. Fen bilimleri dersindeyim. Diyelim ki ilk soruyu yanlış çözdüm. Hemen ilk sorunun numarasına tıklıyorum ve sorunun çözümü karşımda. Böylelikle sınava hazırlık yolunda yanlışlarımızın da doğrusunu öğrenerek çok daha etkili bir çalışma takip etmiş olacağız. Evet, toplam altı yüz sorudan oluşan M E B'in hedeflediği bütün kazanımları ilk dönem için tabii ki içeren ikinci dönem içinde son altı yüz soru bankası var ve sizi sömestrden ikinci döneme hazır olarak çıkaracak olan altı yüz soruda L G S ilk dönem tekrarı raflarda sizinle. Görüşmek üzere.